Refik Korkmaz eğitimleri kaç modülden oluşur? Refik Korkmaz eğitimleri üç modülden oluşur ve her modül birer gündür. üç modül ard arda alınır. Peki birinci modülde, ikinci modülde ve üçüncü modülde neler anlatılır? Refik Korkmaz eğitimleri birinci modülünde nasıl bir evrende yaşadığımız anlatılır. Gördüğümüz dünyamız, gördüğümüz gök cisimlerimiz dışında bir evrenin içinde miyiz? Evet, bir kuantum evrenin varlığını birinci modülde anlatıyoruz. İkinci modülde bedenlerimize şifaya nasıl vesile olunur onu öğretiyoruz. Yani bedenlerimize şifacılığı öğretiyoruz. Üçüncü modülde ruhlarımıza şifacılığı öğretiyoruz. Refik Korkmaz eğitimleri.